Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki konu bizim Z kuşağı, yeni nesil, gümbür gümbür geliyor. Yeni nesil nereye gidiyor? Bunlar örf, adet, anane bilmiyor. Bu öğrenciler niye böyle? Bizim zamanımızda biz çarıkla okula gidiyorduk. Okul içimizde bir okuma aşkı vardı. Bunların her şey elinde. Ama bunlarda okuma aşkı yok diye çocukları eleştiriyorlar. Sen zamanında okula yırtık ayakkabıyla gidiyordun. Senin bir önceki neslinde milli mücadelede düşmanla savaşıyordu. Onların çocukluğu da olmadı. Yani buradan bir yere varamazsın. Orada kalırsın. Bundan dolayısıyla her nesil kendi kültürüyle gelir, kendi sorunlarıyla boğuşur. Her neslin sorunları kendine göre büyüktür. Senin sorunun ayrı, onun sorunu ayrı. Şimdi ben şu an 3. üniversitesini okuyan tarih ve edebiyat öğretmeniyim. 2 yıl halı desen tasarım okudum. Ondan sonra tarih öğretmenliğini okudum, bitirdim. Şu an edebiyat öğretmenliği 4. sınıftayım. 8 tane dersim kaldı. O da bu sene bitecek inşallah. Formasyonumu da aldım. Geçen sene Eskişehir'de stajımı yaptım. Şu an herhangi bir özel okulda başlayacağım. Artık kısmet nereyse. Şimdi gençlerle konuşurken bizim veliler, aileler çocukları hiç sorunlarını anlamadan, yeni kuşağı anlamadan çocukları eleştiriyorlar. Çocuklara sert davranıyorlar, bilmiyorlar, baskı. Çünkü onlar da bilmiyor ne olacağını. Yani bir 60'ların 70'lerin hippileri vardı mesela. Sonra yok oldu gitti, anlamadılar. Ama şu anki bir jenerasyon farkı. Ben bu videoyu öğrenciler için çekiyorum. Bir insanın farkındalığını yakalamadan, farkındalığını açmadan, tamam mı? O insanı değiştiremezsin. Farkındalığını yakala. Hani mesela bir söz vardır bak. Değiştiğin, geliştiğin anlamına gelmez. Ama geliştiğin, değiştiğin anlamına gelir. İlk baş insanın farkındalığını açacaksın. Ondan sonra gelişmesini bekleyeceksin. Yeter ki farkındalığını aç. Bunun şöyle bir izahı vardır hatta. Yakın, samimi olduğunu arkadaşlarını düşün. Onlarla konuşuyorsun, sohbet ediyorsun. Sohbet ederken bir duygusal bir şeyini söylersin. Sonra düşünürsün, aa lan bu huy bende varmış. Şimdi bizim bu yeni kuşağa anneler, babalar çok laf söylüyor. Çocukları çok eziyorlar, çocukları anlamıyorlar. Ben çevremdeki çoğu genci konuşarak, izah ederek, onlara yararlı alışkanlıklar kazandırarak kaptım, yönlendirdim. Tabi bunları yönlendiriyorsun, yönlendiriyorsun. Bir süre sonra ben de yoruluyorum. Çünkü 7-8 tane çocuğu bayağı yönlendirdim. En iyisi dedim ki en son bir tane dedim video yapayım. Hep o 5 tane videomdan bahsederdim. Ondan sonra dedim çocuklar oradan kendiliğinden yürüsün. Şunu unutmayın. Bir insana yaklaşırken, bir gence, bir çocuğa yaklaşırken şöyle yaklaşın. Her insan bir cevherdir. Ne zaman kendini yontup geliştirirse işte o zaman mücevher olur. Bir çocuğa böyle yaklaşacaksın. Tamam mı? Bundan dolayısıyla çocukları kalıba sokmayacaksın. Çünkü o çocuk senin dünyana ait değil. O başka bir birey. Ayrı bir dünyası var, ayrı bir sorunlar var, ayrı bir kafa yapısı var. Aşamadığı problemleri var, aştığı problemleri var. Unutmayın, insanlar bir konuda bir başarısızlık yaşadıysa ona sen bu konuda başarısızsın demeyeceksin. Bu senin büyüme sancın diyeceksin. Cümle bu. Bak, başarısız değilsin, büyüme sancın. Arabayı kullandın, vitese attın, gittin. Ondan sonra rampada istop ettirdin. Ne oldu? Başaramadın değil. Büyüme sancın. Ötekilere her şeyi yaptın, kaldırdın, trafiğe aktın, heyecanla açtın, tek başına bir arabayı kontrol ettin ama sadece orada kaldın. Orada kaldıramadın. Bundan dolayısıyla çocuklara onların bir birey olduğu, genç olduğu, yaparak, yaşayarak öğrendiği ve öğrendiği şeyi alışkanlık edindikten sonra kalıcı başarı geldiğini anlatın. Şekle sokmaya çalışmayın. Şimdi bu video uzun olacak. Bu videoyu ben bu anlattıklarım çoğu insan anlatmıştım. En son video haline getireyim dedim. Bundan dolayısıyla size 5 aşamalı planım var şu anda. Tamam mı? Bir de belim ağrıyor. Bu 50 kilo yelekle 5 kilometre koştuk ya 15 sene. Şu an belde 2 tane fıtık çıktı. Her şeyin aşırısı da iyi değilmiş yani. Ben her şeyi abartıyorum. Okumayı abartıyorum, sporu abartıyorum, yarış motorunu abartıyorum. Abartmadım bir şey. Şimdi ben hep derdim. Benim şimdi şu anda YouTube'da 500 tane videom var. Araştırma, inceleme, şiir. İlk attığım video ders çalışma sistemiydi. İlk video. Bak şu var ya şu. Bu benim YouTube'a ilk attığım video. Bunu ben bir arkadaşımın oğlu için çekmiştim. Zaten araştırmalarım vardı. Zaten unutuyordum. İlk video. Şimdi ben çocuklara, anne babaların, iş arkadaşlarıma diyorum ki bak bu videoyu oğlunla beraber izle. Diyor ki Mustafa işte benim oğlan diyor ders çalışmıyor diyor. Çok oyun oynuyor diyor. Instagram'da çok takılıyor. Zaten şu an hep öyle oluyor. Instagram'da takılıyorlar ya da oyun oynuyorlar. Yani olay ne babacım? Olay şu.
Kapitalizmin kapanı almış, savurmuş, atmış. Kapitalizm sizi nasıl yakaladı? Ben bir örnek vereyim mesela. Türkiye'deki şu an birine sor mesela bak, kapitalizm nasıl sizi almış, nasıl savurmuş, nasıl atmış, nasıl tokatlamış, nasıl içinde debeleniyorsunuz, nasıl bunun farkında değilsiniz, nasıl değilsiniz? Peki, bugün Türkiye'nin en büyük takımı kimdi? Hemen Galatasaray'dalar. Fenerliler der ki hayır biziz. Bak kapitalizm nasıl insanları almış, nasıl sömürmüş, nasıl yoğuruyor ve nasıl kimse farkında değil. Olay o. Farkında değil. Galatasaraylılar der ki Türkiye'nin en büyük takımı Galatasaray. Doğru mu? Doğru. 25 tane şampiyonluk, 5 tane yıldız var. Resmi olarak bugün bir takımın büyüklüğü aldığı kupalardan ölçülür. Resmi olarak bugün Türkiye'nin en büyük takımı Galatasaray'dır. 25 şampiyonluk. Bak kapitalizm nasıl sömürüyor çocukları, böyle diyorlar ya, farkındalığını aşma. Mesela ben şu an size farkındalık aşma yapıyorum. Fenerlere sor. Gayri resmi olarak Fenerbahçe derler. 1900 öncesi 1950 Süper Lig kurulmadan önceki kupalarda sayarlar. 28 tane kupamız var derler. Haklılar mı? Kısmen haklılar. Mesela bizim 33 şampiyonluğumuz var Real Madrid. Biz bütün kupaları sayıyoruz. Haklılar mı? Kısmen haklılar. Cuma Ligi, Salı Ligi, işte General Harrington Kupası, İngilizleri yenmeleri falan. Şimdi bunlar böyle tartıştı tartıştı, yoğun gitti gitti gitti. İşte en büyük Galatasaray yok, Beşiktaş yok, Trabzonspor yok, Gökçeada geliyor, Bozcaada oradan yardırıyor falan. Ama farkındalık ne? Farkındalık şu. Senin futbol kulübü dediğin bir şirket. Taraftar da onun müşterisi. Sen ancak o kulübe para kazandırırsın. Başka hiçbir işe yaramaz. Bu kadar. O kulübe para kazandırırsın. Formasını alırsın, maçına gidersin. Kapitalizmin kölesi olmuşsun. Futbol seni almış sömürmüş. Koca bir endüstri. Almış sömürmüş. Ki dünyanın en büyük takımı da Real Madrid'dir. 15 tane Şampiyonlar Ligi kupamız var bugüne bugün. Ya Fenerbahçe Galatasaray. Alelade iki tane Türk takımı işte. Bundan dolayısıyla farkındalığını açacaksın, öyle kapacaksın. Yoksa olmaz. Hem eğlence hem yarar. İkisini aynı anda götürürsün ki kalıcılık olsun. Eğlence olmazsa insanlar sıkılır. Yararı olmazsa emekler boşa gider. Futbolda milli maç izlersin, ailenle beraber izliyorsun. Bir neşe, eğlence.
Halı sahada top oynuyorsun, sağlığın yerine geliyor. Her hafta bir çok güzel fakir eğlencesi ki biz 20 yıldır aynı kadro, aynı takım yapıyoruz. 15-17 yıldır aynı kadro, aynı takım yapıyoruz. Ekol yapıyoruz hatta, Real Barça ekol. Bunlar yararlı ama kapitalizmin kölesi olmamak. İlk video ders çalışma sistemi. Bunu diyorum, bunu annenle babanla beraber izle. Ben bana soran çocuklara, babalara, annelere diyorum ki bak bu videoyu çocuğunla beraber izleyeceksin. Birincisi ders çalışma sistemi bu. Bak bu benim işte. İlk video. Burada link burada. Bunu annenle baban beraber izle. Birincisi bu. Tamam mı? İkincisi insan fıtratı. Bunu da annenle babanla beraber izle. Bunun bir kısası var, bir uzunu var. Bu videonun. Bu uzun, bu kısa. Bak uzun, kısa. İnsan fıtratı. İnsanın fıtratı nedir? Hatta kısanın kısaca açıklamasını yapayım. Kısa nedir biliyor musun? Kısaca, ya gerçi yapmayayım ya. Ya insan fıtratı dediğin 3 kelimedir. Beyin, beden, ruh. İnsanın fıtratı. Beynin ihtiyacı bilgi. Ruhun ihtiyacı sevgi, aşk, inanç. Bedenin ihtiyacı yemek, sağlık, spor, cinsellik, uyku. Şimdi buraya kadar her şey mükemmel. İşin gıcık kısmı bundan sonra başlıyor. O da şu. Bunun kendi kendine karşılananı var, kendi kendine karşılanmayanı var. Yemek, uyku kendi kendine karşılanıyor ama sevgi, aşk bunlar kendi kendine karşılanmıyor. Ve hep de insan sıkıntıyı buradan yaşıyor. Bundan dolayısıyla aile karşılıksız sevginin olduğu yerdir. Bunu da annenle babanla beraber izle, insan fıtratı. Ondan sonra o devrin en büyük sorunlarından aşk. İnsan aşık olduğu kişiyi neden mükemmel olarak görür? Bu benim. Bunu ister annenle babanla beraber izle, ister kendinizle. Hiç fark etmez. Tamam. Şimdi bu videoları ben burada anlatırım da bu 2 saat sürer. Ama orada o kadar detaylı araştırıp anlatmışım ki. Ondan dolayı izle diyorum. Kendin yorum yap. Şimdi bunu alan farklı. Bunların hepsi bir harmanlama. Benim. Bunu da izle. Ondan sonra inanç mantık ilişkisi diye bir şey var. Bu çok önemli bir şey. İnanç mantık dinle alakası yok. Bu. Bunu izle. Tamam mı? Beyninde şeyler otursun.
Ve en sonda seni sen yapan düşünce huy videosu. Ben bu videoyu çok seviyorum. Bu videoyu sağ olsun rahmetli Dostoyevski'nin sayesinde yapmıştım. O benim farkındalığımı açmıştı. Bu videoyu izle. Tamam. Bu da 5. son video. Ondan sonra bir gün boyunca bu 5 videoyu izledin ya. Bir gün boyunca hiçbir şey yapma. Hiçbir şey. Çünkü yeni bir bilgi geldiğin zaman beynin o bilgiyle senin bilgini çelişir. Bir sentez olur. Yeni bilgi ortaya çıkar ve kendini tanırsın. Aa, ben boş bir insanmışım. Boşa yaşıyormuşum. Dolu bir insanmışım. Doğru bir yoldaymışım. Karar alırken size bir taktik söyleyeyim. Şu hayatta ne yaparsanız yapın, ne düşünürseniz düşünün, her zaman şuna bakın. Bu yaptığım işin uzun vadede bana yararı var mı? Var. O zaman yapmaya devam et. Uzun vadede yararı var mı? Yok. O zaman yapmayı bırak. Bu şey olur. Onay makamı olur. Yani insan hayat kararlardan ibarettir. Bundan dolayısıyla sizin bir onay makamınız olur. Ne yaparsanız hep ona bakın. Uzun vadede yararım var. Yap babacığım. Araba alacağız. Volvo alıyoruz. Al babacığım. Toyota Corolla alıyoruz. Al babacığım. BMW alıyoruz. Alma babacığım. BMW alınır mı lan? Saçmalama ya. Audi olur. Audi olur. Audi olur. Toyota olur. Volvo olur. BMW olmaz. BMW olmaz. Olay uzun vadede neyin yararı var? Ne için pişman olmak için. Bir gün hiçbir şey yapma. Bu iki videoyu izledin ya. Ondan sonra ama bir saat ya bir gün derken uyu yani. Ondan sonra da ve gençlere de söyledim. Bir tane kağıt alıyorsun, tamam mı? O kağıdı kimseye göstermiyorsun abi. Tamam mı? Kağıdı kimseye göstermiyorsun. Bir tek senin gizlinden olacak. 5 tane çok güzel huyunu, 5 tane çok kötü huyunu o kağıda yazıyorsun. Ben de bunu yaparım hep. Kağıdı kimseye göstermeyeceksin ama. 5 tane çok güzel huyun, 5 tane çok kötü huyun. Yazacaksın kağıda. Daha bunu hemen yazmak zorunda değilsin. Aklına geldikçe yazarsın. Şu huyun güzel, şu huy bak alışkanlık diyorum. Ondan sonra da o 5 tane kötü huyunu güzel huya çevir. Hayatın güzelleşsin. Bu kadar basit.
Bu. İşte burada seni kalıba sokmuyoruz. O kötü huyunu nasıl güzele çevirirsin? Mesela ben 6 yaşımdan beri sigara içen bir adamım. Benim çocukken burnum kanıyordu. Burnumda şu sağ, sol taraf bozuk. Doktor sigara önermiş. Sigaranın dumanındaki sıcaklık benim kılcal damarların dengesini bozuyor ve ben kanama duruyordum. Yoksa ben kansızlıktan bayılıyordum. 17 yaşında bu geçti. Ondan sonra üniversitede bir ilk üniversitem. Sigarayı bıraktım biz 8 ay. Sonra geri başladım. Ondan sonra ya ders çalışırken çay sigara yapayım diyordum. Bir öyle öyle de sigara geri başladım. Ondan sonra sigarayı bırakamadım. Şimdi sporcu da adamız. En son kendimden kabullendim. Dedim ki ben sigarayı seviyorum. Bunu kendime itiraf ettim. Bırakmak istemiyorum. 8 ay sonra. Ne yapayım ne yapayım dedim. Elektronik sigaraya yöneldim. Bunun aldatmacası ne? Şu. Bunda duman, is olmadığı için ciğerinde katran birikmiyor. Aldığın o sıvısı, likiti kaliteli ise iyi, kalitesiz ise şeker birikiyor. Kendimi böyle avuttum. Dedim ki ne kadar az zarara gidebilir. Ondan sonra gittim Kızılay'a 24 defa kan bağışladım. Bak bu. Bu benim işte. Gittim Kızılay'a 24 defa kan bağışladım. 15 yıl 50 kilo yelekle koştum. Düzenli olarak 15 yıldır koştum. İşte 2 senedir de body'ye yöneldim. Body'ye ara ara gidiyordum. 2 ay gidiyordum, 1 ay gidiyordum falan. Şu an komple body'deyim. Bundan dolayısıyla o kötü alışkanlığını yok edemezsin ama bunu törpülersin. Nereden törpülerim? Bundan dolayısıyla bütün olay bu. Şimdi o kağıda 5 kötü huyunu, 5 güzel huyunu yaz diyorum ya. Bunu dediğim zaman çocuklar şunu anlıyor. Bakıyor ki ulan diyor benim hiç güzel huyum yokmuş ki. Bakıyor böyle. Kendine düşünüyor, tamam mı? Çünkü gizli yaz diyorum ya. Toplum içinde de söylemiyorsun bunu. Diyorsun ki bana sakın söyleme. Güzel huyunu kötü huyunu söyleme diyorsun. Çünkü bilen o yaşlarda internette ne haltlar yediğini de biliyoruz açık. Bundan dolayısıyla çocuklar şunu anlıyor. Bakıyor lan benim hiç kötü, güzel huyum yokmuş. Kötü huylarım çokmuş. İşte olay bu usta. Şimdi nesil geleceğe inanmıyor. Adamlar diyor ki okusak ne olacak? Herkes işsiz, herkes fakir, kimse şey yapmıyor, Afganlar geliyor bilmem ne bir şey. Herkes diyor işsiz diyor. İyi de usta al bak sana yeni meslekler bunlar. Eski meslekler gidiyor, evriliyor, yeni meslekler geliyor. Bundan 50 yıl önce Türkiye'de semercilik diye bir meslek vardı. Şimdi var mı? Yok. Önceden semercilikte 50 bin kişi çalışıyorsa şu anda semercilikte 100 kişi anca çalışıyordur.
Türkiye'de şu an %70 eşeklerin nüfusu azalmış. Niye? Çünkü binek Renault, Renault 12 gidiyor artık. Değişiyor. Bak. Yeni meslekler. Kimse bunu demiyor. Bundan dolayısıyla usta bir gün hiçbir şey yapma. Ondan sonra kağıda yaz. Kimseye gösterme. Kendi kendine onları nasıl yararlı hale getiririm. Nasıl getiremiyorsam da törpülerim. Planını yap. Zaten bu videolar sana bir örnek olur. Kapat müdür.